Buyurunuz efendim. Dinliyorum efendim, dinliyorum. Ne demek? Ben sessizliğimi efendim bir saygının ifadesi olarak görünüz. Şahsınıza her zaman saygımız sonsuz efendim, ne demek? Siz bizim büyüğümüzsünüz, her şeyimizsiniz. Buyurunuz. Efendim kesinlikle haklısınız. Bu çoklu baro olağanüstü, dahiyane bir fikir. Gerçekten şapka çıkartıyorum. Çünkü efendim biz bu baro, baroda biz çoğunluğu sağlayamıyoruz. Ne yapsak efendim onlar bir çarşaf liste falan diye hop çıkıyorlar yine efendim bizim muhalefetimiz oluyorlar. Yani başımızın belası bunlar. Bu çoklu baro sistemi olağanüstü oldu. Bence bunun üzerine gidelim. Hatta efendim buradan yola çıkarak İnşaat Mühendisleri Odası, Makine Mühendisleri Odası, Tabipler Birliği, efendim tabipler, onları da bölelim bence. Çoklu tabip sistemi, yani şimdi bunun e, ortopedisti var, kardiyoloğu var, efendim beyin cerrahı var, nöroşirurjisi var efendim. Yani şimdi biz hepsi nasıl aynı Tabipler Birliği çatısı altında toplayalım? Diş hekimlerinin de efendim işte ağız diş çene sağlığı uzmanı var. Bunun efendim tabii efendim yani periodontolojisi var efendim bunun yani. Değil mi efendim yani şimdi sonuçta biz onları ayıralım. Olmadık yerde bir başka yerden daha böler. Efendim azı dişi, köpek dişi falan diye onları ayırıp kendi istediğimiz odalarımızı yaratalım. Efendim bu odalar çünkü bizim kapımız, efendim bu odalar bizim salona çıkmıyor. Bu odalar başka yerlere açılıyor efendim. Biz denetleyemiyoruz. Ve cereyan yapar bu kadar açık oda. Ya bir kısmını kapatalım ya bunları ya da bize bağlayalım efendim. Bunun yolu yöntemi var. Çok gerçekten hakkınız efendim, hakkınız kesinlikle yadsınamaz. Olağanüstü fikir. Bence bu bütün odalarda bunu uygulayalım efendim. Çok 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 yerinde bir karar. Kesinlikle, kesinlikle efendim. Çoklu baro, çoklu mühendisler odası, çoklu tabipler odası. Çok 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 güzel efendim. Çok on numara, on numara. Hatta efendim geçen gün ben, bizim, çok affedersiniz, hafta sonu bizim çiftlikte e, hayvanlara bakıyorum böyle, orada otluyorlar. Efendim baktım onlar böyle çayır meranın bir kısmında belli bir yerde otluyorlar. Acaba dedim biz onları da e, çoklu... Hay, alo? Alo? Hay Allah. Oysa ki çoklu şey sistemi diyecektim ama neyse artık.